Kayalar Grup Avrupa firmamız Kayalar G M B H olarak Avrupa'da geçen ay seçimlerini tamamladığımız Holstein gebe düveler Batman'a, Nefel Tarım'a, Ferit Tunç abimize hayırlı uğurlu olsun inşallah. Hayvan yüz elli adet gebe düvenin sevkiyatı başladı. Nasip olursa devamı e, bu hafta içinde tamamlanacak. Birinci sınıf kendi seçime katıldı Ferit abi.
Kayalar Avrupa firmamız Kayalar G M B H olarak geçen ay Avrupa'da seçimlerini tamamladı.
Tek tek göğüs yapılarına, ayak yapılarına, pedigrilerine, anne sütlerine tek tek bakarak seçimleri yapıldı.
Holstein gebe Batman'a sevkiyatını gerçekleştirdi.
Avrupa'nın en iyi işletmelerinden, birinci sınıf işletmelerinden hayvanlar seçildi. Batman merkeze hayırlı, uğurlu, bereketli olsun inşallah.
Üreticinin tek tek özenle kendine seçimlerine, kendi bak, pediklerine bakarak yüz elli adet göğüs yapılarına, ayak yapılarına tek tek seçimleri yapıldı ve Batman'a, Batman merkeze sevkiyatını gerçekleştirdi.
Sizler de bu birinci sınıf hayvanlardan sahip olmak isterseniz sizlere bir telefon kadar yakınız. sıfır iki yüz kırk sekiz iki yüz otuz dört on bir yetmiş yedi, sıfır beş yüz elli üç altı yüz altmış üç on bir yetmiş yedi nolu telefonlardan bizlere ulaşabilir. Detaylı bilgiye sahip olabilirsiniz. Herkese hayırlı, bereketli ve sağlıklı günler diliyorum.
Üreticimize hayırlı olsun inşallah.